Onun için böyle yapmak Allah'a hamd etmektir. Allah'a hamd etmeyen kıbleyi tanıma kabiliyetini kaybetmiş insandır. Allah'a hamd etmeyen insan kıbleyi tanımak kabiliyetini kaybetmiş heriftir. Bilmez o, anlamaz onu. Arapçada bir darb-ı mesel vardır. Edep öğrenmek istiyor musun? Kargadan öğren derler, kargadan. Kalk kalk diye kara karga var ya ondan. Ulan nesi bu? Dünyanın en edepli mahluku olarak Allah kargayı yaratmıştır. İnsandan da daha edeplidir. Allah Allah, ya Allah Allah, on beş defa Allah Allah. Karga bu edebinden dolayı bin sene yaşar karga bir kazaya gelmezse. En çok ömrü olan kargadır. Bin sene yaşar karga. Nedir o? Hiç kargayı siz çiftleşirken gördünüz mü oğlum? Hayvanat alemi bile görmemiş. Ama yumurtlar yavru çıkar. Aha bu edebinden dolayı karga bin sene yaşar. Onun için kahvede tavla oynayacağına gönül tavlası oynayın. Zarar. Gönül zararı. üç yüz seksen, üç yüz seksen altı tarihlerinde zannedersem Hicri ölen büyük bir zat vardır, işitmişsin. Ebu Talib Mekki isminde bir zat. Bunun Kutül Kulub diye bir kitabı vardır. Kutül Kulub. Neymiş Kutül Kulub? Kalp dağı, kalp dağı, kalp dağı, tepesi. Bu işleri ilk defa yazan zat-ı muhteremdir bu. Ebu Talib Mekki, büyük bir tasavvuf kitabıdır bu. Bunun kapağının üzerinde, kitap başlamadan kapağının üzerinde Resulullah Efendimizin bir hadisi yazılıdır. Nedir o? Topluluk rahmettir der. Kah baş diliyle, kah hal diliyle, kah gönül diliyle sırlarını birbirleriyle anlatmak topluluktur. Nasıl efendim birbirinize sırrını anlatırsın, birbirine bazen böyle güler yüzle, güzel lakırdıyla. Bu topluluk budur. Güneş bak ha vuruyor oraya, orayı kızartır. Aradan kalan pislikleri de kurutur. Bu pislikler düz olur. Küçücük parçalar olurdu. Onlardan otlar biter. İşte Cenab-ı Allah da kötülükleri iyiliklere böyle çevirir o.
Güneş nasıl bir kemre yığınını kurutuyor, toz haline getiriyor, toprak ediyor, ondan buğday çıkarıyor, kuvvet veriyor. Aha insanın kötülüklerini de Cenab-ı Allah böyle cüz'i surette yok eder, iyilik suretinde tecelli eder. Ama efendim, ama efendimi yok oğlum. Denizin suyu korkunçtur ama balıklar için değil. Ne kadar köpürse balıklar içinde yüzerler. Senin içindir. Edepsizliğin var da kelimeden korkuyorsun. Güneş en kötü şeye, pisliklere bunu yaparsa, pisliği insan pisliğini kurutup onu toz haline getirir de gübre yapıp oradan bir nebat çıkarmasına vesile olursa güneş, pisliğe yapıyor bunu. Ya güllere, nergislere ne yapmaz? Gönlü insanın asla yalan söylemez aziz cemaat, aziz secdeye başını koyan müminler. Çünkü gönül aşk nurundan nurlanmış. Buradan getir. Bazı insanın, müminin gönlü burkulu verir bir şeye. Bu gönül burkulması yaptığı işinde bir kötülük olduğundan dolayıdır. Bu müminin habercisidir. Ama efendim geldi bu kötülük başıma. Gayet tabii kaza kaderden kaçmaya imkan yoktur. İnsanın gözü, gözünü Allah nasıl dilerse öyle bakar. Allah bağladı mı? Tamam. Hani eskiden kadılar vardı. Mahallede kavga çıkmış, otuz kişi gidiyor. Oo, oğlumu dövdü bu. Davacıyız, davacıyız, yirmi beş kişi. Zavallı bir adam da oraya gidiyor. Tutmuşlar, çeke sürükleye kadının önüne huzuruna gidiyor. Kadın nedir diyor. Efendim diyor işte bu, bu bize şöyle yaptı, böyle yaptı falan. Kadı efendi bunu dövdür, astır mastır, otuz kişi konuşuyor. Kadı bu davacıların hiçbirine kulak vermez. Şahide kulak verir oğlum. Değil mi? Şahid, şahidin sözü göz yerine geçer. Lafa dikkat buyurun. Boş ve basit bir lakırdı değildir bu Müslümanlar. Kadı davacıların gürültüsüne dinlemez. Şahidin sözü göz yerinedir ona. Söz söyledi mi, yani o davanın, o hadiseyi görmüş demektir. Söz, söz. Fotoğrafını Muttalip de öldürmüş herifi, ben gördüm diye sözle söylüyor. Dikkat buyurun bu lakırdıya. Şahit garazsız olarak Sırrı gören demektir değil mi? Kızmadan hakiki olan bu davanın sırrını görendir. Davacı da görmüştür ama garazla görmüştür değil mi? Çekti bıçağı herifin koluna vurdu. Davacı Hasan benim koluma bıçak vurur. Vurdu bıçağı, çekti vurdu diyor. Şahit de efendim işte ben orada oturuyordum, çekti bıçağı Hasan vurdu oraya. Bak birinin söylemesi başka, birinin söylemesi başka. Şahit garazsız olarak sırrı görendir. Davacı da görmüştür ama garazla görmüştür. O halde garaz, kızmak, hiddet, gönül gözüne perdedir. İnsan ruhu da gizlidir. Dikkat edin, bir vadiye giriyoruz bu lakırdılarla. İnsan ruhu da gizlidir. Zıttı da yoktur. Ruhu için Cenab-ı Allah o benim işimdir diyor. Ruhu min emri Rabbi. Bu benim emrimdendir. Yani benim işimdir bu. Mühürledi, gizledi ruhu. Kim ki ruhu görür, en büyük şahit olur. Allah adalet sahibidir. Şahit de o halde onun adamıdır. O halde şahitliğin ehemmiyetini düşün oğlum. Yalancı şahit muhakkak cehennemdedir. Ha. Anladın mı şimdi? Efendim anlayamadı bunu kimse. Şeytan bile toprağı anlayamadı oğlum. Öküz nereden anlar? Topraktaki cevherler o bir toprağın da sırrını haykırmaktır, öbür toprağın sırrı. Tanısaydı toprağın kıymetini secde ederdi şeye, Adem'e. Alim olduğu halde. Hamd ve cömertlik dünyaya uzanmış cennet dallarıdır diyor Cenab-ı Peygamber bir hadis. Hamd etmek, elhamdülillah demek ve başkasına bütün malını yok cömert olarak veren, bunlar cennet dallarıdır. Cennet dallarından bu arzda tuttu mu bitti. Bulutla arkadaş oldu mu sakaları artık bir selam vermez insan oğlum. Bulutla arkadaş olduktan sonra evdeki sarnıcı hadi ağam dersin doldurur, sakaya ne lüzum var? Milyonlarca yıldız var. Milyonlarca yıldız tek güneşe ne yapıyorlar? Hiçbir şey yapamıyorlar. Nurlarını ondan alıyor. Onun için sakayla arkadaşlık kesilmesini istersen bulutla arkadaş olursun. Bulutla arkadaş oldu mu sakalar zaten kendileri gider. Binlerce fareyi doldur bir odaya. Bir kedinin önüne çıkacak yürekleri yoktur farelerin yahu. Hepsi kaçmaya başlar. Fareler topluluk içinde Yürek olsa, olsaydı kediyi paramparça ederlerdi. Toplulukları yok. Aha topluluk rahmettir dedik. Eskiden çakmaklar vardı, ihtiyarlar bilir. Şöyle bir beşin açar onu, sigarayı da getirir. Taşın üzerine kavu kor, vurur böyle. Kav önce alıştırılır. Sonra da ateş alır kava. Kavı bir defa ateşten geçireceksin ki bunu vurduğun zaman kavı evvela alıştırmak lazım. Sana ekmek veriyor diye kimseye boyun eğme, benim patronumdur diye. Boyun eğme. Ekmek Allah'ındır oğlum. O bağışlar. Cömertliği veren de Allah'tır. Efendim ben çoluk çocuğum az kalacak. Efendi benim rızkımdan oynama ulan sen nesin ki benim rızkımdan oynayacaksın? Ama sen nesin benim rızkımdan oynayacaksın deyip de herife küfretmek, boğazına sarılmak da doğru değil. Edep de. Efendim seni buradan çıkaracağım. <coughs> Peki efendim bir cezam varsa çıkar. Yok efendim ötekine falan diye söyle de beni atmasın. Çocuklarım aç kalacak. Ne? Kim, kim bu oğlum kim? Sen nesin? Ekmek Allah'ındır. Cömertliği veren de Allah'tır. Irmak suyuna baktığın zaman ay nasıl akseder oraya ırmakta görür. İnsanda ne görürsen onun aksi gibidir ha. Hep Allah'tan aksetmiştir. Ha sonunda. Dilimin altından çıktı. İnsanlar dünya kuyusuna düşmüşlerdir oğlum. Dünya kuyusunun içine düşmüşlerdir. Kuyuda ne görürse kendi akisleridir. Hani kuyuya baktığın zaman şöyle kendini görürsün ya. Ha o. İnsanlar dünya kuyusuna düşmüştür. Ne görüyorsak bizim kendi aksimizdir. Kuyuda ne görürsen bil ki dışarıdadır, kuyunun içinde değil. Burada ne görürsen mekansızlık aleminin akisleridir. O halde gönlü mekansızlık mekamına bağlamak gerek. Değil mi? O mekam da ha bu secdeye başını koyup sürmenen olur oğlum. Taklak atacak adam başını yere koyarak taklak atar. Havada atamaz. Havada da taklak atan var. Ona çifte derler oğlum. Taklak değil o. Allah bir insana ihsanda bulundu mu, onlara ihsan ettiği şeylerle beraber uzun bir ömür bağışlar. Bunu unutma. Kim ki uzun ömürlüdür, kim olursa olsun, ister dinsiz imansız, Cenab-ı Allah ona bir ihsanda bulunmuştur. O ihsanın kıymetini bilebilsin diye uzun ömür verir.
Uzun ömür Allah'ın ihsanına mazhar olan insanda olur. Allah bir lütfederse insana, o lütuf insanın insana canı gibi karışır, etine karışır. Adeta sen olursun, o da sen olur. Ekmeğe, suya, suya iştahın yoksa, bu ikisi olmaksızın da sana tertemiz bir rızık bir yerden gelir. Onun için Allah'tan başka kimseye boyun eğme.